Senin tüpler problemliydi. Bu ilk transferimiz ve hemen tutundu. Şimdi arkadaşlarım güzel bir tedavi yaptık. Onları ameliyatla çıkarmak durumunda kaldık. 5 embriyo vardı galiba. Bu ilk transferimiz ve hemen tutundu. Annesini üzmedi değil mi? Gayet güzel.
Çok güzel.
Kalan embriyolarımızı da kardeş için sakladık. Gördüğün gibi problemleri gerçekten çocuk sahibi olmayı imkansız hale getirebiliyor. Özellikle iki tarafta tıkalıysa doğal yolla olmuyor. Bebek tedavisi gerekiyor. 6 hafta 3 günde uyumlu. Yerleşim yeri çok güzel. Hadi çoğu gitti, azı kaldı. 6 hafta bitti.
Ay evet hocam ya.
<laughs>
<laughs> Herhangi birisi bir şey görünmüyor değil mi? Her şey yolunda, her şey çok güzel.
İyi, her şey güzel gözüküyor. Dedim ya bebek uslu. Koyduk orada duruyor işte. Her şey güzel gözüküyor. O zaman sonraki çocukta görüşürüz.